Geçelim bir sonraki hissemize arkadaşlar. Ee, Kütahya Şeker. Kütahya Şeker bakıyoruz. Son zamanların en böyle gözde şirketlerinden. Evet, kaydımızı başlattık mı? Başlatmışız. Güzel. Peki. Kim sormuştu bu hisseyi? Bence birkaç kişi sordu bunu. Soran arkadaşımızın dışında. Eğer buradalarsa, bizi dinliyorlarsa. K T S K R yazalım. Bir para çıkışı da var bu bölgede. T S K R. Evet, kimmiş malın sahibi arkadaşlar? Bakalım şöyle. Garanti İş Yatırım Ziraat Vakıf şeklinde devam ediyor. Yabancıya bakıyoruz. A bir Kapital, Philip Kapital'i görüyoruz. Eser miktarda bu bölgede. Geçelim, yedi milyon civarında bir para çıkışı var. Halka arz olduğu günden bu yana yüzde elli beş doksan, yüzde elli altıya yakın bir e, prim yapmış arkadaşlar e, şirket. Yalnız toplamalar geriye doğru gelmiş. Biraz para çıkışı var Kütahya Şeker'de. E, kimler toplamış? Ak Yatırım, Ziraat Vakıf, Halk. Burada biraz küçük yatırımcının elinde mal kalmış gibi görünüyor. Satanlar da Global İş Yatırım Ahlat şeklinde devam ediyor. P D S iki kırk yedi, F K S elli yedi doksan iki arkadaşlar. Yani, yani check-up'ını çok beğendik sayılmaz. Son çeyrekte yirmi üç yirmi dört milyona yakın bir kar açıklamış. Halka açıklığı on dokuz seksen dört arkadaşlar. Ana pazar hissesi Kütahya Şeker. beş yüz altmış milyon öz sermayesi var. Ödenmiş sermayesi tabii çok düşük. Bu da biraz etki ediyor şirkette. Endeks dahilinde hareket etmiş olsaydı şu anda olması gereken fiyat yetmiş dört liralar olmalıydı. yetmiş dört yirmi dört olmalıydı son iki ayda. Son bir aya baktığımızda ise arkadaşlar elli üç civarında, elli üç on altı civarında hissenin fiyatının olması gerekiyordu eğer endeks dahilinde hareket etmiş olsaydı. Peki bakalım biz buraya grafiğimize. Biliyorsunuz ben Kütahya Şeker halka arz olduğundan bu yana bir tane rakamı çok önemsiyordum. Bu rakam da şuydu arkadaşlar. otuz beş altmış dört bölgesi. Bakın burada çalıştığı bölge. Biz bu çizgiyi çizdiğimizde bakın bir, iki, üç, dört, beş gün, yaklaşık altı gün arkadaşlar bu bölgede tutundu. Fakat demiştik eğer bu bölgenin altına sarkacak olursa burada bir destek daha görmüştük. Bir destek daha atmıştık arkadaşlar. Şu bölgeydi o da. O da neresiydi? yirmi dokuz on sekiz bölgesi. Eğer otuz beş altmış dördün altında kalacak gibi olursa arkadaşlar, iki gün kalacak gibi olursa ilk hedef E, yirmi dokuz on sekizdeki destek bölgesi demiştik. Biraz da yataya sararak, bakın yataya sararak bu yirmi dokuz on sekizleri şu an itibariyle görmüş oldu. Hatta yirmi bir Ekim'de yirmi dokuz sıfır sekizlere kadar arkadaşlar bu bölgeye kadar da sarkmış gördüğünüz gibi. Şimdi e, bundan sonra ne olur? Bundan sonrası için Kütahya Şeker'deki e, durum şöyle ilerleyebilir. Eğer tıpkı şu bölgede otuz beş altmış dört üstünde olduğu gibi bu bölgenin üstünde tutunamaz, altına kayarsa, ki ben şu an böyle bir şey beklemiyorum, yirmi bir doksan altıya kadar düşme potansiyeli ve riski var. Aynen böyle olduğu gibi. Ama bu bölgeden bir tepki alırsa, birkaç gün daha buralarda sürünüp, sürünüp <laughs> demeyelim de birkaç gün daha buralarda hareket edip üstüne atarsa arkadaşlar önce otuz beş altmış dördü geçmesi lazım. Asıl hareket yirmi dokuz on sekizin üzerinde değil otuz beş altmış dördün üzerinde başlar Kütahya Şeker'de. Tekrarlıyorum. Asıl hareket yirmi dokuz on sekizin üstündeki tepki hareketiyle değil otuz beş altmış dördün üzerindeki hareketle başlar. Onu özellikle ifade edeyim arkadaşlar. Peki buradan tepki verir mi? Hocam biz tekrar buradan alıp maliyetlenelim mi? Ee, diyebilirsiniz. Evet, yirmi dokuz on sekiz almak isteyenler için Kütahya Şeker bu bölge alım bölgeleri olabilir arkadaşlar. Şu an check-up'ında dediğim gibi ama çok böyle aman aman bir şey yok. Belki bir süre daha yatay sürebilir. Ee, ama ondan sonra hareket yirmi dokuz on sekizden sonra otuz beş altmış dörde kadar bir hareket olur. Ama üstüne atamazsa tekrar aşağı gelir. Üstüne atacak olursa asıl hareketin ben ondan sonra başlayacağını düşünüyorum Kütahya Şeker için. Evet, tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Kütahya Şeker'le ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.